Evet, şimdi geldik PUBG Mobile'ın güncellenmiş haline, yani 1.0'a. İlk defa hayatımda, yani şöyle söyleyeyim, ilk defa bir nereye atladım lan ben? Yanlış tarafa gidiyorum. İlk defa bir oyunda güncelleme gelip de bir hatayla karşılaşılmamış haliyle karşılaştım şu anda. Nasıl bir karşılaştırmaysa artık karşılaştım. Neyse. Gördüğünüz gibi grafikleri güncellemişler. Bak buraya yeni giriyorum. Bir iki kez oynadım ama gerçekten şu anda buraya yeni giriyorum. Vay, güzel yapmışlar. Burayı güzel yapmışlar. Bugün geldi güncelleme. Yani 2 GB'a yakın bir güncelleme boyutu var şu anda. Bakalım neleri güzelleştirmişler. Tamam, ben susturucu hastasıyım birader. Ben susturucu. Benim için susturucu vereceksin. Başka türlü yolu yok. Tamam, tabancamız var. Dropları azaltmışlar mı burada acaba? Çünkü pek bir şey bulamadım. Şuraları güzel yapmışlar. Gerçekçi. Güzel olmuş. Çok çizgi film gibi görünüyordu önceden içerisi. İç detayları beğendim. Harita dıştan da biraz daha şey oluyor. Sevmediğim bir şeyi var. Muhtemelen onu gelen geri bildirimlere yönelik düzelteceklerdir. Aha, AKM. 2 seviye yeleğimiz var mı? 3 seviye yelek ne ara bulduk ya? Neyse. O da ne? Harita çok karanlık. Yani oyun çok karanlık olmuş. Eğer cep telefonunuz ya da bilgisayardan oynuyorsanız bilgisayarınızda HDR'da oynayabiliyorsanız renkler biraz açılıyor. Ama HD ve aşağısında oynuyorsanız gerçekten karanlık. Şöyle biraz sonra isterseniz test de edebiliriz sizinle birlikte. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Siz de aynı fikirde olacak mısınız benimle? Tamam, şuradan kaskı da alalım. Hani güzel bir güncelleme, beğendim ama söylendiği kadar büyük bir grafiksel yenilenme olmuş mu? İç dizaynlar hariç. Yani mesela bak burası Shelter. Shelter'da bayağı bir güncelleme olmuş yani bayağı bir güzelleşme olmuş şöyle. Gördüğünüz gibi zaten siz de görüyorsunuz. Ama dış tasarımda bence biraz renklerle oynanmış. Çok hafif şey olmuş yani. Çok hafif iyileştirmeler olmuş. Çünkü niye? Ağaçlar mesela hiç gerçekçi görünmüyordu oyunda. Ağaçlarda çok yani az bir değişiklik olmuş. Keşke biraz daha fazla değişiklik yapsaydılar. Neyse bakalım. Silah tepmelerinde, silah gerçekçiliklerinde, ondan sonra Silahların seslerinde falan ya da diğer seslerde, çevresel seslerde bir güncelleme olmamış. Mesela biraz doluluk katılabilirdi. Yani etrafı yaşıyormuş hissi oluşturulabilirdi. Mesela Call of Duty Warzone, yani bir mobil oyunla bilgisayar oyunu karşılaştırılmaz ama yani bu da ses en nihayetinde. Yani öyle grafiksel bir şey değil. Mesela Call of Duty Warzone'da kuş sesleri duyabiliyoruz. Şey sesleri, yani etraftan mesela bir evin içine girdiğimiz zaman evin içinde çalışan aletlerin sesini duyabiliyoruz. Bir jeneratörün yanından geçtiğimiz zaman onun sesini duyabiliyoruz. Yani ölü değil etraf. Yaşadığını hissediyorsunuz yani bir nebze. Yani tabii ki onda da dört dörtlük değil her şey. Yani burada size söyleyebileceğim şey 64 kişi kaldı. Hala kimse yok ortalıkta. Normalde Shelter'a en az 3-4 kişi iniyoruz ama niye kimse inmedi? Neyse. Şu an ekipmanlarım iyi. Yani kaskım, yeleğim falan iyi durumda. Yani şu an oyun güzelleştirilmiş. Zaten siz de görüyorsunuz. Ama dediğim gibi bakın. Ağaçlar göstereyim size. Hala gerçekçi değil. Yani yapraklar bildiğiniz etiket, yani yapışkandan ibaretler. Onu keşke biraz güzelleştirseydiler. Evlerin gölgelendirmeleri, ağaçların gölgelendirmeleri biraz iyileştirilmiş benim gördüğüm kadarıyla. Doku kalitesi çok az iyileştirilmiş. Mesela şöyle duvar dokusu biraz iyileştirilmiş. Gördüğünüz gibi iç dizayn. Genelde iç dizaynla oynamışlar. Şuralara kutular koymuşlar falan. Yani o kutular var mıydı tam olarak hatırlamıyorum da. Muhtemelen vardı ama hiç dikkat çekmiyordu. Artık dikkat çekiyorlar. Şöyle biraz iyileştirmeler var iç dizaynda. Ama bu kadar. Ben beklerdim ki silahlarda biraz güncelleştirmeler olsun. Bak mesela şöyle araçlar artık daha fazla yıkıntı gibi görünüyor. Yani sahte araç gibi görünüyordu eskiden. Uzaktan bakıyorduk. Araç, yanına yaklaşıyorduk, bakıyorduk, ha yıkıntıymış. Ama şu an biraz daha iyileştirmişler gibi. Ha, birisi geliyor karşıdan. Birisi geliyor. Oo, bayağı bir can kaybettim ben. Çok hızlı indim. Şöyle adam öldürdüğünüz zaman üstte bir yazı çıkıyor. Yani dıt diye bir ses çıkarıyor. Bak, macera tutkunu falan filan diyor. Bunu ben daha bilmiyorum. Daha ilgilenemedim o konuyla. Muhtemelen bir etkinliktir. Bana öyle geliyor. Şöyle canımızı bir basalım. Ses aldım.
Evet, aynen. Doğru ses almışım. Doğru ses almışım. Pusa pusa geliyormuş adam oradan. Ver buraya bakayım eşyaları. Tamam. Susturucu mu çıktı? Susturucu ne susturucusu çıktı? AKM'ye mi susturucu çıktı? Ben zaten susturucu almıştım oradan. Neyse. Şunda ne var? Oo, ulan sen ne ara topladın bunları? O benim silahım. Allah! Gelen var. Gelen var, gelen var, gelen var, gelen var. Tamam, düştü. Birisi var mıydı başka? Başka birisi var mıydı orada? Yok. Tamam, tek başına. Tamam, o da benim gibi tek başına oynuyormuş. Mesela Call of Duty'de şimdi aklıma geldi. Şöyle alalım. Tamam, zaten bundan da 4x'i... Lan 4x almadık mı biz o adamdan? Şunu bir şey yapalım bir. Şundan 4x yok muydu? Almadı mı acaba? 3x aldı diye almadı mı acaba? Ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış görmüşüm, evet. M416'yı alalım şuradan. Tamam. Tamam, motorla bir ilerleyelim biraz. Ben şöyle söyleyeyim size. Allah. Yani dediğim gibi beklerdim ki silah sesleri, silahların sekme oranları. Gerçi o biraz oyun düzenini bozar da insanların alışmışlığı var. Hadi onu anlarım da sesler konusunda biraz daha gerçekçilik beklerdim ben. Lan şu buggy'yi alalım, buggy'yi. Allah, çatışma. Hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hemen dalıyoruz. Hemen olay yerine intikal ediyoruz. Neredesiniz siz? Nerede çatıştınız? Aa, burada bak baba. Bak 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 bak. Çakala bak, orada pusmuş bak. Bak bak, çakala bak, çakala. Bak bak, şurada da birisi var. Allah, vuramadım onu. Oğlum bot musun? Nesin anlamadım ki. İnadına ne kaşıyorsun? Allah! Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek? Ya bu iş ne sesi çıkarıyor bu ya? Dıt ha dıt. Başımı şişirdim be. Her adam vurunca bana o sesi çıkarıyor. Şimdi ben 6 tane kill aldım. Ne yapacağım o? Yani onları bir yere mi götürmem lazım? Şu turuncu yer neresi? Allah, 8x çok güzel. Sende ne varmış? Lan miniye mi takmışsın? Tamam. 8x gel sen buraya. Dur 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 dur. 2x almamız lazım. 2x almamız lazım. 2x al. Allah, yer kalmadı. Lan!
Lan susturucuyu ver. Susturucuyu ver. Lan susturucuyu ver. Ne aldın onun yerine? Allah Allah. Susturucuyu ver buraya. Ulan susturucuyu ver. 9 milimetreyi ne yapacağız? Tabancayı da at. Şuraya hemen lazeri takalım. Tabancayı lazerle birlikte mi attı? Ya ne alıyorsun sen? At bunu. 2x al. Çantada yer yok. Oğlum çantada niye yer boşalmıyor? Lan ne oluyor? Çantada niye yer boşalmıyor? Sisi at. Lan ne alıyorsun sen? Sisin yerine ne aldın? Uzatılmış şarjörü ben ne yapacağım? Susturucuyu almadık. Lan niye oğlum uzatılmış şarjörü niye alıyorsun lan? <laughs> Ya susturucuyu al. Ya bak. Üzerine tıklayıp böyle yapıyorum. Bak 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 bak. Hiçbir şeye dokunmadım. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Alma ha, şunu al. Bak bug yok, bug yok dedim. Bak bak gelmiş bak. Bak burada bir bug var. Kendi kendine bir şeyler oluyor. Ya susturucu mu ver ya? Canımsın be. Susturucu mu ver ya? Kendi kendine bir şeyler alıyor, anlamadım ki. Şu arabam nerede benim? Burası tutulmuş mu ne? Ne burası yani şimdi? Birisi mi var orada? Temkinli olmak lazım. Ne burası şimdi? Ödül. Ne ödülü? Neyin ödülü birader bu?
The strongest people are those who continue to surpass their limits.
Allah Allah Allah. Niye verdi bunları bana ki? Full üçlendik. Garantisini veriyorum ki şu an köprü tutan var bence. Bak benceyi sona ekledim. Çünkü garantici olmam. Hem garanti verip hem benceyi ekliyorum. Var mı burada kimse? Oyunu güzelleştirdik falan diyorsunuz. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Kimdi lan bu? Ona sıktım, o bildi. Oğlum alan dışına gidiyorsun sen. Alan dışı değil mi? Vay, alanı o tarafa vermiş. Bak onu diyorum. Bak uzağa zoom yapıyorum. Berbat durumda. Yani bunu bir iyileştirseydiniz keşke. En azından emülatörle oynayanlara özel. Yani hadi telefonun özelliklerini hadi zorlar, telefonu ısındırır, optimizasyon sıkıntısı yaratır falan diye. Hadi hadi öyle değil de hadi öyle olduğunu varsayalım. Yani en azından bu konuda bir iyileştirme yapsaydınız. Şu drop'a gidelim, drop'a. Drop'ta adam vuralım. Drop'a gidelim.
Sıkan var. Sıkan var. Sıkan var. Nereden sıkıyor? Sıkan var. Yat yere yat. Bak her iddiasına varım o motorla giden adam. Neredesin sen? Gördüm. Gördüm seni. Seni gördüm. Sen ne yapıyorsun lan orada? Allah öldürüyordu bizi neredeyse. Ne yapıyorsun lan sen orada? Kafa da atmamış ha. Kafa atsa öleceğim. Full yeleğe vurmuş. Kafaya dokunmamış bile. Kendisi kafa verdi ama kafa atamadı. Alan geliyor. Alan geliyor çabuk. Sen nasıl çıktın buraya ya? Lan nereden çıktın sen buraya? Heh. Oo, dipçik de bulduk. Tamam. Tamam. M416'mız full artı full şu anda. M416'mız bak motorcu olan ha, bak bak ne diyorum. Motorcu olan orada beni pusuyormuş birader. Ya şu sağ tık sıkıntısını çözmemişler hala. Araçtayken sağ tıka basmamız lazım ya ama sağ tıka da basıyoruz. Kitleniyor. Yani birkaç kez denememiz gerekiyor. Onu bir çözün. Oyunun pratikliğini bozuyor. Mesela bu atlama sıkıntıları var. Onları bir çözseler. Pencerelerden falan atlamıyorlar. Ses sıkıntıları var. Bazen mesela ağır silah modu oynuyorsunuz. Helikoptere şey sesi gelmiyor. Adam mı var? Helikoptere roket size kilitlendi sesi gelmiyor. Uyarısını vermiyor. Onu çözün. Hani madem sıkıntı çözme peşindesiniz. Madem oyunu iyileştirme peşindesiniz. Yani birçok sıkıntısı var oyunun. Yani onlar çözülse bence hiç, yani yok grafikleri yeniledik, yok şunu yeniledik, bunu yeniledikten çok daha etkili olur bence. Oyunun oynanabilirliği daha çok artar. İnsanlar daha rahat oynar. Yani çünkü bu oyunda hiç hataya yer yok. Yani bu oyunda hata olmaması gerekiyor. Araba geldi. Ne yapıyorsun lan sen? Oğlum ilerleyecekken ilerlemiyorsun. Allah, ne yapıyor la bu? Ne yapıyorsun lan sen? Yedi bir tane. Bir tane yedi o. Bir tane yedi o. Tamam gitti o. Yani o boşuna çabalıyordun sen zaten başından beri. Yani sen bir duruyorsun bir... Allah niye sürdü? Süre bastık. Allah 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 Allah. Nereden sıkıyor? Oğlum takıldım. Lan!
Adamın kutusuna takıldım, şeye takıldım, arabaya takıldım. Zaten yanlışlıkla arabaya bindim. Arabaya binmesem belki ölecektim ha. Araba benim yani, orada yanlışlıkla arabaya binmem belki de benim hayatımı kurtardı. Da bu adamı ben göremiyorum şu anda. Şunu da iç. Gidelim. Gördüm, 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 gördüm. Gördüm. Yedi bir tane. Allah, ben de yedim. Ben de yedim. Oğlum kim nereden sıkıyorlar ya? Oğlum hem sağdan yiyorum. Oo. Arabayı patlatacak. Oğlum. Bunlar iki kişiler mi? Bir dakika. Bunlar iki kişiler mi? Tek kişi. Oğlum ikiniz birden beni niye sıkıştırıyorsunuz ya? Yani birbirinize de sıksanıza. Bak şurada bak. Bak adam şurada bak, görüyorum. Adam şurada. Bak adam nerede biliyor musun? Bak. Bir dakika. Oğlum birbirinize sıkın yani. Bak hiç birbirlerini görmüyorlar bak. Bak biri bak şurada bak. En sol. En solda görmüyor. Görmüyor, görmez. Bak. Bak yatarak oyun kazanmaya çalışıyor. Öldün sen. Öleceksin, adamı göremiyorsun. Öleceksin, adamı göremiyorsun sen. Yazıklar olsun ona ki bunu vuramadı hala. Bak geliyor adam. Adam buna rushlıyor. Bak nasıl geldi ya. Ha, vurdu bunu bak. İçimin yağları eridi. <laughs> Yemin ederim içimin yağları eridi. Yemin ederim sana içimin yağları eridi. Yere yatarak oyun mu oynanır ya? İki kişi beni sıkıştırıyorsunuz burada. Bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve yan taraftaki zili de aktifleştirmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.